Merhabalar, Lezzet Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle taco ekmeği veya taco kabuğu yapacağız. Taco ekmeğini dışarıdan da alabilirsiniz ama evde yapılanlar kadar güzel olmuyor. Hemen yapımına başlayalım. Burada bir su bardağı beyaz unum var. Kabıma katıyorum. 2 su bardağı mısır unum var. Mısır unumu katıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu ilave ediyorum. Ve bir yemek kaşığı sıvı yağım var. Bunu katıyorum. Ve bir su bardağı sıcak suyum var. Kaynar değil, sıcak. Mısır unu genelde sıcak suyla yoğrulur. Hepsini katıyorum. Yumuşak bir hamur oluncaya kadar bunları yoğuracağım. Evet, bu şekilde yoğuralım. Elimizle koparıp şekil alabiliyorsa işlem tamamdır. 3-4 dakika kadar yoğurdum ben bunu. Şimdi üzerini örteceğim. 10 dakika dinlenmeye bırakacağım. 10 dakika dinlendirdiğimiz hamurun üzerini açalım. Ceviz büyüklüğünde şöyle parçalar koparalım. Bunu küçük bezeler yapalım. Bütün hamurumuzu bu şekilde tamamlayalım. Evet, bu şekilde bezeledim. Taco ekmeği bir Meksika ekmeğidir. Onların bunları açmak için bir aletleri var. Pres makinesi gibi. Ama biz de kendimize göre bir yöntem bulduk. Böyle bir buzdolabı poşetinin arasına bu yapmış olduğumuz bezeleri koyuyorum. Diğer kapağını kapatıyorum. Üzerine bir borcam kabım var. Şöyle üstünden bastırıyorum. İstediğimiz büyüklüğe geldikten sonra üstünü açıyorum. Bu şekilde taco ekmeğimizin birincisi hazır olmuş oluyor. Tavamızı orta ateşli bir yerde koyalım, ısıtalım ve açtığımız hamurlarımızı tavamıza koyalım bu şekilde. Altı kızarınca çevireceğim. Evet, bir tarafları kızardıktan sonra bunu çeviriyorum. Bunlar fazla kabarmaması lazım taco ekmeklerinin. Pişen taco ekmeğimizi bir bezin üzerine alıyorum. Şöyle aletim var. Bunu şu şekilde bastırıyorum ve 30 saniye kadar böyle bekletiyorum ki yuvarlak taco ekmeklerin şeklini alsın diye.
Evet, hemen bir bakalım. Evet, taco ekmeğimiz hazırdır. Buraya koyuyorum. Tekrar bir tane daha alıyorum. Buradan her iki tarafı piştikten sonra temiz bir beze koyuyorum. Bu aparatla şöyle bastırıyorum. Üzerini örtüyorum. 30 saniye kadar bu şekilde bekleyecekler. Bütün hamurlarımı ben bu şekilde tamamlayacağım. Evet, takolarımız hazır. Böyle streç filmde bu şekilde beklettiğimizde aynı satın alınanlar gibi oluyor takolarımız. Ve bunlar toplam 12 tane taco ekmeğim çıktı bu şekilde. Umarım tarifimi sonuna kadar seyredip beğenmişsinizdir. Siz de evinizde kolayca taco ekmeklerinden yapıp sevdiklerinizle afiyetle paylaşırsınız. Lezzet Tarifi kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Yeni ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.